Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle beraber Csgo yazı tipi değiştirme ve Steam arayüz değiştirmeyi göstereceğiz. Yanımda Kayra var tekrardan. Her videoda olacak muhtemelen.
Merhaba.
Öncelikle benim açıklama kısmında vereceğim iki tane site var. Bu sitelerden birisi Csgo arayüz değiştirme. Sitemiz bu. Gamebanana.com'da GUIs sekmesinde yandan Steam'i seçiyoruz ve bu kısma geliyor. Zaten ben açıklamanın linkini koyacağım. Buradan istediğimiz bir arayüzü seçiyoruz. Mesela neyi seçelim?
Bumblebee seç varsa. Güzel bir şey seç yani. Bana da. Abuk sabuk olmasın.
Metal Gear Solid zaten vardı bende.
İkinci kısma geç istiyorsan. Bakalım belki bir şey var.
Aynen. Burada istediğinizi seçiyoruz. Evet. İnternet çok hızlı. Gelir misin artık? Evet. Buradan bakalım.
Tamam, seç bir tanesini.
Bu güzel gibi.
Tamam, seç.
Bunu buraya tıklıyoruz. Ve buradan aşağıya iniyoruz. Buradan manuel download var. Buna tıklıyoruz. Daha sonra burada tekrardan download diyoruz ve indirmeye başlıyor. Küçük bir dosya boyutu gayet küçüktür.
3 megabayt sonra.
Evet. Yüklüyor. Daha sonra yüklendikten sonra böyle bir dosya çıkacak karşınıza. Gördüğünüz gibi.
Sınar. Sınar Gaming diyoruz.
Evet. Burada resimleri falan var. Niye açtım ben de bilmiyorum. Açılmıyor zaten. Açamadım ben muhtemelen. Daha sonra Steam'in dosyasını açmamız lazım. Steam'in dosyasına hemen giriyoruz. Steam. Buradan Steam'in dosyasının içerisine Skins dosyası var. Bu Skins dosyasının içine giriyoruz ve buradaki skin dosyasını, yani arka plan dosyasını bunun içine atıyoruz. Hemen açılıyor. Atılıyor daha doğrusu. Daha sonra dosyalarla işimiz kalmadı. Bir dakika. Olmadı. Yanlış yaptım ben bunu. Bir dakika. İşte direkt şuradan kapatayım ya. Daha sonra Steam'e giriyoruz.
Harika. Keşke videodan önce hazırlasaydık Steam'in açılmasını. Diyeceğim zaten Steam tekrardan açılacak bundan sonra. Onu da görmeniz lazım. Evet. Bekliyoruz. Evet, açıldıktan sonra bir dakika. Şunu bir küçültebilir miyiz? Please. Please. Lütfen. One minute. Bir dakika. Şu şekilde yapıyorum. Yaptım. Evet, yaptım. Yaptıktan sonra Steam diyoruz. Ayarlar diyoruz. Ayarlardan arayüz diyoruz. Arayüzden burada kullanmak istediğiniz görünümü seçin diyor. Bizimkini buradan seçiyoruz. Seçtik. Daha sonra tamam diyoruz. Yeniden başlatılacak diyor. Yeniden başlatıyoruz. Yeniden başlatılıyor. Daha baştan geldi zaten. İlk baştan. Gördüğünüz gibi oldu. Yalnız bu iğrençmiş lan. Ben eskisine geri döndürürüm bunu muhtemelen.
Evet, böyleydi.
Evet.
Şimdi bir de yazı tipini değiştirmeye göstereceğiz. Ondan sonra videosu olacak.
Evet. Onun için de sitemiz bu. Buradan istediğimiz yazı tipini seçeceğiz buradan.
Ben seçeyim mi?
Kayra seçsin.
Ben hemen seçeyim şöyle. Evet, şekil şükür bir şey var mı? Hangisini seçiyorum? Şu güzelmiş. Evet.
Direkt üzerine resme tıkladığımız zaman direkt indirmeye başlıyor. Zaten.
CS 1.6 için mi?
Csgo için.
Ha,
Csgo yazı tipi değiştirme. CS 1.6 niye yapalım ki? Aslında burada Minecraft şeyi varmış. Neyse. Yüklendikten sonra açıyoruz ve buradan dosya geliyor. Bunun için de Steam dosyasını açıyoruz. D Steam buradan şöyle yapıyorum. Yanına bunu getirelim. Steam, Steam Apps. Bunun içinde zaten bütün hepsi var. Daha sonra Common dosyasından, Csgo dosyasından Common, CSGO, CSGO'nun içerisinden Resource,
CS.
Resource, bunun içerisinde Flash dosyasına giriyoruz. Bunun içerisinde bunları bunun içerisine atıyoruz ve görmüş olduğunuz şu anda buradaki işimiz bitti. Direkt şunu da kapat şuradan direkt.
Şimdi oyuna geçip tekrar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yazılar, bütün yazılar değişti. Burada envanterdeki silahlara kadar her şey değişti. Oyun içerisinde de değişti tabii ki de bu. Botlarla çevrim dışı diyoruz. Başta eğlence falan. Dust 2 mesela bir tanesine bakalım. Zararsız botlar diyelim. Bakalım. Botlar zararsız saldırmayacak bize.
Yes. Oo, çok güzel.
Yalnız şuradaki Netcraft'ta 119 FPS gösterirken program 300 FPS gösteriyor. Ben onu anlamadım. Evet. Ha, bir an o bilgisayar dondu sandım. Korktum. Geliyoruz. Şimdi Netcraft 180 FPS gösteriyor. 7 FPS gösteriyor. Tamam. Devam diyoruz. Counter Terörist var. Terörist götürüyor. Şimdi görmüş olduğunuz gibi her şey normal bir şekilde yazılar değişiyor. Her şey yazılar değişmiş.
Evet. Öyle. Ama şu FPS ve ping olan kısımlarda değişmemiş.
O Netcraft olduğu için oyun.
CSGO'yu bayağıdır oynamıyorum ama.
Evet.
İğrenç oynayabilirim. Şu bizden değil değil mi? Abi gözümün önündeki adamı vuramıyorum. Ben mükemmelim arkadaşlar, haberiniz olsun. Ve headshot atalım.
Bam. <laughs> Evet.
Mükemmel. Şuradan da headshot. Atar mısın? Lütfen. Evet.
Yine ver mi? Ben mi oynayayım?
Şuradan bir headshot.
Bam.
Şuradan bir headshot. Ben mükemmelim ya.
Bam. Ver bir de ben oynayayım.
<laughs>
Hepsine headshot attı. Ben de bayağıdır oynamıyorum. Bir iki aydır, iki haftadır, iki aydır değil.
Çüş amına koyayım. Daha dün oynadım be.
İki hafta. Yok lan, 2 haftadır oynamıyorum. Dün oynamadım.
Tam bir sniper al ya. Falan söyleme.
Yok ya, adamlar sal.
Hey hey gidi CS be. 1.6'dan Go'ya geldik.
Sen mi ya?
Efsane grafikleri özledim ya.
Dan dan dan. <laughs> Evet, efsane oynuyorum. Of. Ama tek attım işte.
Adam benden uzun oynadı oyunu. <laughs> Oynayışa bak, harika oynuyor.
Ama kimse yok oğlum böyle. Senin hepsi oradaydı. Bana kimse çıkmadı.
Tamam hadi sen yürü.
Ha, bomba kurdular.
Aa, sıçtık oğlum ya. Video uzun sürecek.
Fazla uzun sürmez zaten. Aman koydum. Vuramadım. Evet. Evet. <laughs> Efsane oynuyorum.
Git bari bıçak at. Allah rızası için git bari.
Ama vurdum en azından. <laughs> Bak 47. Güzel. Güzel 47'mizi aldık. Bizimki de bakıyor buna.
AK-47 be.
Evet, efsane oynuyorum. Vuraydım bari.
Abi benden çok oynuyor, adamın oynayışa bak, mükemmel oynuyor.
Ne sen de çok oğlum, ben 2 haftadır oynamıyorum bir kere.
Ya hadi oldu abi.
Evet. Evet, şimdi alıyoruz abi silahımızı. Bir.
Oğlum vur şunu lan, bomba var. Ha, tamam. Hadi bu videonun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.